Como mi panda. Me ama como un loco ahora, lo entendí desde el primer día. Mira cómo se ríe, ja, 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 qué dulce eres, te como mi panda. Me ama como un loco ahora, lo entendí desde el primer día. Mira cómo se ríe, ja, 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 qué dulce eres, te como mi panda.
Günaydın.
Günaydın sevgilim.
Günaydın.
Kızlar orada biri eksik.
Günaydın Mara.
Evet geliyor. Aynur eksik geliyor birazdan. 2 dakikaya burada.
Günaydın. O yüzden daha uyanamadım da.
Ya bu Bat'ın yakışıklılığı hakkında bir yorum yapar mısınız ya?
Çok güzel olmuşsun.
Günaydın arkadaşlar, hepinize nasılsınız?
Nasılsınız?
İyiyiz, bomba gibiyiz. Beyza sen nasılsın?
Ben de seni gördüm daha iyi oldum. Saçların çok güzel olmuş.
Çok teşekkür ederim.
Bayıldım saçlarına.
Sen de çok güzel olmuşsun. Gerçekten ışıl ışıl parlıyorsun maşallah sana.
Maşallah hocam. Maşallah.
Gecen nasıl geçti?
Güzel, aynı. Rutin, git bayıl, gel. Sabah olsun diye bir an önce bekledim. Şimdi seni gördüm. Çok daha böyle enerjim, modum yerine geldi. Sen nasılsın, iyi misin? Sen?
Ben de dün akşam bir kelime söylemiştin. Onu duyduktan sonra çok çok daha iyiyim.
Hemen patlatmasak mı acaba?
Tamam o zaman.
Ya arkadaşlar seni seviyorum dedim de Beyza'ya. Gerçekten böyle bulutların üzerinde uçuyorum yani, şaka değil. Böyle günden güne katlaya katlaya geliyorum. Çok memnunum bu durumdan. İnşallah devam eder.
Ben de Bat'a kendisini sevdiğimi söyledim.
Yeah.
Sevgi pütürcükleri.
Herkes kendi derdinde. Ay.
Güzelim neredeydin? Göremedim seni.
Görkem, hazırlandım, geldim hemen.
Az solist en son geldin yine.
Aşkım popülerliğin nerede senin?
Burada, burada. Hasret burada getireceğim. Onunki burada.
Bekliyorum.
Bekle geleceğim.
O zaman gel.
Güzel uyudun mu bugün?
Daha iyi uyudum.
Sevindim. Ben de çok güzel uyudum.
Ya.
Evet. Çünkü rüyamda seni gördüm.
Nasıldı?
Her sabah. Beyazlar içindeydin.
Ay parçası.
Kahve içebildin mi?
İçtim bugün.
Tamam o zaman. Yok ben içmedim, ben burada içerim. Yanına gelirim, konuşuruz.
Tamam. Görüşürüz.
Erkek ya. Erkek. Bu bir numara mıydı?
Bir iki numaraya geçebilir miyiz lütfen?
Daha değil.
Ne zaman?
Bir dahaki yemeğimizde baş başa.
Hayır şimdi.
3 numara şov dönüyor resmen.
Daha duruyor.
Ya.
Ben Allah dönmüş.
Bunları çalışıyor musun?
Seni görünce aniden gelişiyor.
Allah Allah.
Evet.
Demin kuliste kramp girdi mimik yaparken Görkem.
Sen çalışıyor musun? Evet, dün kramp girdi, bugün birazcık daha iyiyim.
Böyle kaldı bakış atarak.
İçtin mi sodanı?
İçtim hanımefendiciğim.
Korkuyorum bir şey olacak diye.
Korkma. Sen varken bir şey olmaz.
Peki o zaman.
Peki.
Günaydın sevgilim.
Oğuz.
Günaydın hayatım, ne haber?
Oğuz.
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de. Ne yaptın, uyuyabildin mi? Kendine gelebildin mi?
Duyamıyorum arkadaşlar.
Uyuyabildin mi diyorum, nasıl geçti gecen? Kendinde misin, iyi misin?
Evet, bugün daha iyiyim. Yani iyileşemiyorum, hastayım biliyorsun ama.
Çok güzel olmuşsun. Harika gözüküyorsun.
Teşekkür ederim, sen de çok yakışıklı olmuşsun.
Küpelerin çok farklı olmuş bugün.
Çok ses. Arkadaşlar sessiz olur musunuz? Duyamıyorum.
Küpelerin diyorum, çok yakışmış, farklı olmuş küpelerin.
Vallahi çok ses geliyor. Teşekkür ederim.
Keyfin nasıl? İyi misin?
Güzel, dün gece konuştuk, hallettik her şeyi.
Evet.
Mutluyum yani.
Halledebildiğimiz sürece sorun yok.
Evet.
Ufak böyle küçük bir hediye aldım sana. Ama çok böyle şey, ekstra bir şey değil, bileklik aldım böyle.
Teşekkür ederim, düşünmen yeter.
Gelebilirsem takacağım.
Sen mi ben mi?
İzin alırım, sen de al ki hangimize verirse gelirsin robot.
Tamam, anlaştık o zaman.
Öpüyorum seni, çok özledim.
Ben de seni çok öpüyorum, görüşürüz.
Gizoş.
Efendim.
Olmadı be.
Günaydın.
Olmadı.
Günaydın.
Ne yapıyorsun?
İyi yavrum, sen ne yapıyorsun?
Çok yakışıklı olmuşsun.
Hayır, ben kendimi hiç rahat
Hayır, çok yakışıklı
Yo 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 yo, çok yakışıklısın birader.
Gerçekten.
Gel gel.
Bak Big
Bak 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 bak.
Of be.
Big Three yap.
Çok iyi.
Ne yapıyor, böyle mi yapıyorduk?
Çok iyi.
Ne haber gülüm?
İyi, senden?
İyi, birazcık rahatsızım sadece. Yürümekte zorlanıyorum.
Neden? Bacağına mı bir şey oldu?
Yok, bacaktan değil de üstümdekiler birazcık kendimi garip hissettiriyor.
Ama çok yakışmış.
Vallahi mı?
Gerçekten çok yakışmış.
Sen yakışmış diyorsan yakışmıştır.